Evet Mehmet kardeşim en sonunda
<laughs> Kaçıra kaçıra sonunda.
kaçıra kaçıra en sonunda aldı.
İnşallah bu sefer alacağım.
İnşallah alacak bu sefer. Evet. Oy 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 güzelliğe bak. Oy oy. Mehmet nasıl bir takım öyle ya?
Bu e, İsa Trança Balıkçılık İsa'nın yaptığı benim için özel bir takım.
Vay be.
Gerçekten işe yarıyor.
Dörtlü combo mu?
Dörtlü combo.
Üf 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 üf.
Profesyoneller yapıyor, biz de uyguluyoruz.
Rast gelsin kardeşim.
Teşekkürler.
Evet, Halil Aykut Kızılkaya uzun arada ara vermişti çupraya. Bugün çupraya doydu.
Özlemişim ya. Vallahi özlemişim.
Özlemişsin değil mi Aykut abi çuprayı?
Vallahi özlemişim.
Geliyor mu bakayım? Evet, aynayı verdi Aykut abi. Aykut abim. Of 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 of. Orijinal mi abi o ya? Oo, çok güzel. Çok güzel.
Ne bu? Orijinal çiftlik.
Orijinal çupra.
Çupra.
Aykut abi nasıl bir duygu ya?
Vallahi İsa gerçekten özlemişim ya. Aylardır.
Özledin değil mi ya? Hadi rast gelsin bakalım.
Özlenmez mi makine? Cümlemize.
Hadi kovaları doldur. Evet, ortağım da bugün coştu. Döktürüyor. Aynayı verdi. Ey maşallah.
Oo, maşallah.
Ey maşallah.
Maşallah.
Balıklar iyi, bayağı irileşti balıklar.
Evet, çok güzel bu.
Bakayım.
Orijinal.
Oh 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 oh.
Orijinaller.
Evet, rast gelsin.
Eyvallah.
Oh.
Maşallah.
Kilo kilo.
Bu ne be?
Kilo.
Maşallah be.
Bu.
Önümü unutmuş önümü.
Koy termosun üstüne koy İbrahim amca be. Koy. Termosluk bunlar, koy.
Allah.
Koy. otuzdan aşağı gelirse karyoladan atsınlar. Bunu da termostan atacağız.
Var ya aşağı büyük yapıyor beyler.
otuzu geçiyor.
Oh, maşallah.
otuzu geçiyor.
Görüyor. Senin oltan var mı?
Kars'a kadar gider baba.
He. Tamam, oltan varsa alırım bu tarafa.
Nasıl da basıyor ha?
Yok çok öbürsü gibi iri değil. Yani gene iyi. İyi bir boyut da.
Ne yapıyorsun ya? Ya at o olduğun yere gitsin. Ne yapıyorsun öyle?
Küçük olabilir abi bu ya. Küçük küçük.
İbrahim amcaya bak ya. Kaç santim balıklar yakalıyor.
Yaramaz makine duruyor.
Bu.
Oh maşallah.
Bu
Aha ben de yakaladım.
bu benim bu benim kovalıklardanmış.
Ben de yakaladım ya. Benim video da açık kaldı. <laughs>
Nasıl?
Ya orada açık. Mehmet aramıza girdin ama ortamla benim arama girdin ama kara kedi gibi. Yine dolmadı.
Olacak olacak.
Olacak mı?
Olacak olacak.
Olacak.
Evet, vuruyor.
Vuruyor mu Mehmet?
Vuruyor vuruyor.
Balıklar biraz daha iri olsa daha kolay yakalayacağız da. Balıklar biraz ince.
Evet.
İrileşecekmiş gibi gözüküyor. Bakalım hayırlısı.
Baksana buradan giriyor ya.
He. Evet. Video video çekerken aldım balığı. Oh.
Ya, o benim kovaya olur.
Video çek. Aa, güzel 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 güzel. <laughs> Tam zamanda içeri almışsın.
Evet. Az kalsın gidiyormuş.
Gayet güzel.
Az kesin.
Teşekkürler.
Evet evet. Rast gelsin kardeşim.
Sağ olun.
Akşam suyunda mercanlar başladı gelmeye.
Evet evet. Tek tek geliyor artık.
Evet, ortağım İlker. Akşam suyunda merada mercana attık.
Evet, Çupra'da çok bir şey yapamadık ama.
Bugün evet çupra zayıftı. Yiyecek kadar tuttuk. Şimdi meradayız. Güzel bir mercan geliyor. Tahminimiz.
Evet.
Evet, mercanımız geldi. Herkese rast gelsin.
İskele.
Video açılacaksa açayım.
Oho, bir sene geriye gitti. Ocaktayız yani, Şubat'ta değil.
Geliyor mu İlker?
Geliyor güzel.
Tamam.
Eğer kulağından yakalamadıysak.
Tabi arada öyle şeyler de oluyor.
Biraz Değişik geliyor ama yandan yakalamış olabilir.
Yok, ba baş basıyor aşağıya. Yandan yakalanmış olsa aşağı basmazdı ya.
Yok, yan yan gidiyor.
He, yan yan mı gidiyor? O zaman almış olabilir.
Hadi benim kovalıklardan.
Aa, bana da vuruyor ama. Aha, ben de yakaladım. <laughs>
Benim kovalıklardanmış.
Ben de yakaladım ya. Benim video da açık kaldı. <laughs>
Nasıl ya?
Ha, orada açık. Mehmet aramıza girdin ama ortağımla benim arama girdin ama kara kedi gibi. Yine do.
Çekiyor.
Sabah suyunda Mehmet'ten sonra sıra bana geldi inşallah. Mehmet balık güzelle benziyor.
Kalama açmış zaten.
Kalama aç, kalama veriyor şu anda balık.
Maşallah.
Güzel baskı yapıyor.
Gün doğumu ve İsa.
Evet, sabah suyu. İlk atışlar, ilk balığımız.
Sa sabah şekeri.
Bunlar sabah şekerleri. Balık karnından yakalanmadıysa. <laughs>
Yok, o balık güzel vurdu ama.
Güzel vurdu da.
Ağzından yakalanmıştır yani.
Yani bilmiyoruz. Aynayı verdi ama. Evet, biraz yandan yakalanmış galiba. Yılan dili, yılan dili attık ya birader.
Ha, yandan ya.
Yılan dilinden ötürü biraz yandan yakalanmış balık.
Yo yo, güzel balık ama.
Yandan almış. O yüzden biraz sıkıntı yaşamışız. <laughs> Karnından yakalamışız Mehmet.
Olsun.
Evet, sabah suyunda ilk atış, ilk balık Mehmet kardeşimizden.
Orijinal.
Orijinal çupramız geldi birader. Maşallah maşallah maşallah. Mehmet bu arada çıkrıkta testi geçti galiba, bakayım.
Evet.
<laughs>
Çok başarılı. Trança balıkçılığa teşekkürler.
Rica ederiz, rica ederiz kardeşim.
Gerçekten başarılı.
Anlayamadım ben zaten ilk başta çekerken, dedim acaba Lidaki falan mı geliyor dedim ama.
Evet evet, ben de öyle diye çektim. Çıkrık efsane iş yapıyor.
Çok güzel. Çok güzel. Bir dahakine videosunu da alacağım onun ben.
İnşallah.
Ey maşallah.
Ha?
Gidecek şimdi denize.
Gitmez gitmez ya. Nereye gidiyor? Aldık onu biz. <laughs> Herkese rast gelsin.
Eyvallah abi.
Benimki yüzde yüze geliyor.
Neyse sen bir kurşunu döktür gel.
<laughs> Vallahi kurşun döktürsem gelmiş balığı kaçırdık amına koyayım.
Şimdi değil, şimdi değil, şimdi.
Şimdi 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 tam onu yapmıştım be.
Evet, rast gelsin abi.
Teşekkür ederiz Mehmet.